Bir son dakika haberi, sıcak bir haber. Maalesef Tokat'ta bir kaza meydana geldi. Görüntüler geliyor ekrana. Fındık işçilerini taşıyan bir minibüs şarampole devrildi. Yaralıların olduğu bilgisi var. Bölgeye hemen müdahale edildi. Bunu da net bir şekilde görebiliyoruz. Tokat'ta Niksar Ünye Karayolu'nda Horoz Köprü mevkiinde meydana geldi kaza. Fındık işçilerini taşıyan bir minibüs bilinmeyen bir nedenle şarampole uçtu, uçtu. Çok sayıda yaralı olduğu bilgisi var. Az önce ekrana yansıyan görüntülerde zannederim üç ya da dört kişinin bakın yaralı olduğunu net bir şekilde görüyoruz. En az bu tabloya baktığımızda üç kişinin yaralı olduğu bilgisini aktaralım. İçinde kaç kişi vardı, kaçı yaralı, durumları ne? Henüz net bir bilgi yok ama sıcak bir gelişme bu Tokat'taki kaza. Horoz Köprü mevkiinde bir kez daha ifade edeyim. Fındık işçilerini taşıyan minibüs bilinmeyen bir nedenle şarampole devrildi. İşte bakın minibüsün son hali, kaza sonrası ortaya çıkan tablo bu. Çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi bölgede. Az önce tekrar belirteyim, ekrana gelen görüntüde dört kişinin sedyede olduğunu gördük. En az dört yaralının olduğunu en azından görüntüler itibarıyla dile getirelim. İlerleyen dakikalarda gelişmeler, bilgiler gelir. Aktarmayı da sürdürürüz.